Evet, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Sevgili R G N Gelmez'e selamı seven herkese sevgili dostlar. Biliyorsunuz dokuz Ocak Pazar, saatlerimiz yirmi on üç. Ee, şimdi <clears throat> bugünkü konumuz e, biliyorsunuz ki, yani bilmiyorsunuz daha, şimdi söyleyeceğim. Şarkı sözlerinin yorumu. Bu eski bir parçalardan biri ve eski parça olduğu için e, şimdi adını vereceğim. Şarkının adı şöyle biliniyor: Param yok, pulum yok. Evet. Şimdi <clears throat> bu konunun biri bu. İkincisi ise e, bu konuya girmeden sizlere şunu söyleyeyim. Nasılsınız ilk önce? İyisiniz inşallah. E, umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Hasta olanlara da Allah şifa versin. Vefat etmişlere de Allah rahmet etsin. Şimdi siyaset, ilk önce siyasete bir e, kelime e, yapalım. Bakın efendim. Şimdi siyasette doğru ve dürüst e, siyaset anlayışı gerçekten kimsenin zararına değil faydasına olur. Çünkü e, abuk subuk, ne belirsiz, saçma sapan siyasettense doğru dürüst, yani e, hani ne derler, masa başına geldin, adam gibi masa başına kalk, e, oy, oynamak gerekiyorsa bu da doğru ve dürüst e, oyunculuktan geçer. Yani hileci, kurnaz, uyanık e, siyaset, politika olursa bu da şüphelere, kaosa ve keşmekeşle ve e, düzenin bozulmasına, sarsılmasına, dengenin alt üst olmasını siz de benim kadar biliyorsunuz, görüyorsunuz, şahitsiniz, duyuyorsunuz, yaşıyorsunuz yani. O yüzden dünyada siyaset doğru ve dürüst yapıldığı sürece sorunlar olmaz. Hiçbir e, rakamları da abartmamak lazım. Çünkü rakamlar da gerçekleri yansıtması lazım en azından yani. Hani bir uçuk e, rakamları vardır, bir de normal yaka, e, rakamları vardır. Yani o rakamlar e, olması, normal rakamlar varken abuk subuk rakamlara, uçuk kaçık rakamlar olmaması lazım her konuda. E, bizzat bu rakam konusu ekonomiyi ilgilendiriyor. Matematiksel bir durum, muhasebe e, bir durum. Yani siyasi manada muhasebe, iş manasında değil. Şimdi <clears throat> bu siyasetin e, bakış tavrı böyle e, özetlersek, dediğim gibi doğru ve dürüst e, yayıncılık, doğru ve dürüst siyaset, doğru ve dürüst politikalar, dünyaca ama yani tek taraflı bakmadan. Şimdi <clears throat> e, üç dakika oldu. Şimdi gel gelelim e, Param Yok, Pulum Yok şarkısını e, izah etmeye, yorumlamaya. Şimdi bu şarkı çok eski bir parça. Türkiye'de çıkı, çıkarılan sanıyorum yetmişli seksenli yılların parçası. Ve bu genelde Kadir İnanır ve Müjdat Gezen yanılmıyorsam oynadığı filmlerde bu şarkıyı çok duyduk. Ee, çok işittik ve çok şahit olduk. Ama şarkının sözleri ve anlamı bambaşka. Sanki bu ekonomiyi anlatıyor. Gerçekten ekonomiyi anlatıyor. Yani bu şarkı e, gerçekten e, bestelenmiş, kayda geçilmiş, kayıt altına alınmış şerefli şarkılardan biri. Yazarı, bestesi, güftesi kime aitse Allah razı olsun. Gerçekten sağlam bir şarkı. O yüzden e, şunu şöyle söylüyorum. E, İnşallah izninizle sizi eğer utandırmazsam, izninizle eğer bu şarkıyı yorumlamak istiyorum. Ama kötü değil. İyi tarafından bakarak. Ee, şimdi dediğimiz gibi şarkının sözleri şöyle başlıyor. Dünyada dert çok, ömür kısa. Bak, yani ömür kısa. Ne zaman hayatımızın son bulacağı belli değil. Dünyada dert çok, ömür kısa. Gerçekten dert çok. Kimimiz işsiziz, kimimiz selsefiliz, perişanız, yetimiz, yoksuluz, öksüzüz.
Ee, yani kimimiz özürlü, kimimiz sağlam, kimimiz şişman, kimimiz zayıf, kimimiz orta. Yani şöyle söyleyeyim, e, kimimizin boyu uzun, kimimizin kısa, kimimizin e, orta boy. Yani dertliyiz, her açıdan dertliyiz. Kimimizin işi var dertliyiz, kimimizin işi yok dertliyiz. Evet. Yani şarkı gerçekten bu anlamda bakılırsa şarkı güzel, yani yorum yorum yapıyoruz. Yani bu yorumu açıyoruz. Yani gerçekten hani diyor ya, dünyada dert çok, ömür kısa. Ha, bakıyoruz arkadaş, hapşırmaktan bile ölenler var ya. Hapşıra, hapşırarak ölenler var. O yüzden ömür kısa. Kimimiz genç gidiyoruz bu dünyada. Kimimiz çocukken bile gidiyoruz. Kimimiz de bebekken doğar doğmaz. Öyle değil mi? O yüzden ömür kısa oldu. Ee, gerçekten bu dünyada dert çok, ömür kısa. İkinci e, nakaratında hayatta zevk yok, aşk olmasa. Gerçekten hayatımızda bir zevk var mı Allah aşkına? Maddi ve manevi bir zevk var mı? Hayatta zevk yok. Yani nereye bakarsak hep gözyaşları, dram, ağlıyoruz, hüzünleşiyoruz, duygusallaşıyoruz, kederleşiyoruz, çıkmaza giriyoruz. Ama aşk olmasa. Aşk nedir sizce? Aşk, aşk denilen şey kadın ile erkeğin arasında olan iletişim, bağlantı, sinyal, elektrik alması. Gerçi elektrikçi değiliz. Elektrikçiler bunu daha iyi bilir. Yani kıvılcım olması, birbirinden etkilenmesi, hoşlanması diyelim. Ama biz bunu kalkıp bu aşkı erkek erkeğe veya kadın kadına yaparsak bu manevi suç olur. Kimin katında? Allahu Teala'nın katında. O yüzden normal aşk kadın erkek arasında olan aşktır. Biz bu konuyu, bu şarkıyı böyle yorumluyoruz. Normal olanları yorumluyoruz. Evet, baştan alıyoruz. Dünyada dert çok, ömür kısa. Hayatta zevk yok, aşk olmasa. Evet. Yani düşünsenize, bir tek aşkımız Bize ne derler? Hani hep ağlıyoruz ama bir kez gülelim be. Ne olur bir kez gülelim. Hani e, şey Allah rahmet etsin. E, Sadri Alışık e, vefat ettiğinde hani demişti ki hakimlere, hakim bey bu da mı gol değil be? Bu da mı gol değil be? Ağlıyordu değil mi yani? O, o sahneleri hatırlayın. Yani ne kadar o, o sahneyi en güzel oynayan o kişi zaten. Onun o, o sahneyi başka kimse o, o şekilde o lezzeti veremez. O yüzden e, thank you Sadri Alışık. Yani o lezzeti katmış ve biz de o lezzette e, tat verdiği için Şefim Master gibi, yani daha doğrusu gurme gibi adeta orada oynamış. O yüzden oyunculuğu e, e, şey yani e, eleştirilemez bir yorumcu ve e, dört dörtlük bir e, komedi oyuncusu. O yüzden Allah rahmet etsin. Sonra diyor ki param yok, pulum yok. Yani parası yok ve pulu yok bu devirde. Bakın bu devri ne kadar güzel izah etmiş. Parası yok, pulu yok. Pul nedir? Bu pul e, gümüş olabilir, bronz olabilir, altın olabilir değil mi? İşte pul buna değiniyor. Parası da parası yok, doları yok, eurosu yok, Türk T L'si yok, kuruşu yok manasında. Yani hiçbir şey yok. Anadan doğma cıplak. Sonra malım mülküm olmasın ziyanı yok. Bakın malım mülkü de yok. Yani yok ya, yok, hiçbir şey yok. Dünyaya gelmiş çıplak, dünyada yaşıyor çıplak ve vefat edecek çıplak. Evet. Malım mülküm olmasın ziyanı yok. Bakın neye, neden ziyanı yok? Bakın o şarkının sözlerini e, bu malın mülkün neden olmasın bir insanı ki? Olsun yani. Ama buradaki bir dramı dile getirdiği için bunu bizim anlamamız için böyle acıyı bize güzel şekilde anlatmış. Malım mülküm olmasın ziyanı yok. Şimdi bu bunu tanımlamak için tekrar baştan alıyoruz. Dünyada dert çok, ömür kısa. Hayatta aşk yok, a, hayatta zevk yok, aşk olmasa. Param yok, pulum yok, malım mülküm olmasın ziyanı yok. Bak buraya kadar şarkının özetini verdik ve yorumladık. Sonrasını yorumluyoruz. Aşk dolu şu kalbim, Yani insan, aşk dolu şu kalbimiz var ya, aşk, aşkla dolu. Bu aşk dolu kalbimiz bazen manevi, bazen maddi olabiliyor. Yani e, genelde insanların geçimi ne, ne, neyin üzerine? Maddiyat üzerine. Geçinemediği zaman o kişi dramı devam ediyordur, ağlıyordur, yetimdir, yoksuldur, fakirdir. Ee, geçinemediği sürece bu insanların durumu bu, kadın erkek. O yüzden ne diyor? Aşk dolu şu kalbim. Evet. Yani maddi ve manevi e, bak, açıdan bakarsak bunun kalbi de aşk dolu. Kimisi dert dolu, kimisi e, parasızlık dolu, acılar dram dolu, kimisi para dolu. Sonra işte budur benim servetim. Yani aşk dolu şu be kalbim, işte budur benim servetim. Aşk dolu şu kalbim, işte budur benim servetim. Yani bunun bir üstündeki e, ma, e, kelimenin, dramının e, yumuşatılmış halini. Neydi? Malım yok, pardon. Malım yok, mülküm yok, pardon. Malım mülküm olmasın ziyanı yok kelimesinin aşk dolu şu kalbim, işte budur benim servetim. Yani malım yok, pardon, malım mülküm olmasın ziyanı yok, aşk dolu şu kalbim, işte budur benim servetim. He, malı mül, malı yok, malı yok ve mülkü olmasın diyor, ziyanı da yok. Malım mülküm olmasın, hepsi feda olsun. Ama aşk dolu şu kalbim diyor, işte budur benim servetim. Yani içim, gönlüm zengin kardeşim, gönlüm. Gönlüm zengin olduğu için bu bana yeter. Ben e, varlıktan geçmişim diyor. Ben Rabbime yaklaşmışım. Ben Rabbime bir adım kalmışım diyor. Benim ma- gönlüm zengin, imanım zengin diyor. Ahlakım zengin diyor. Ahlak var diyor. İnanç var diyor. Allah korkusu var diyor. Allah inancı var, imanı var diyor. Yani bunu da böyle yorumlayıp anlayabiliriz. Yani bunu tekrar e, izah ediyorum. Bu dram ilk önce. Malım mülküm olmasın ziyanı yok. Bu bir dram. Acı bir dram. Ve ardından neden olmadığının tadını veriyor bize. Aşk dolu şu kalbim, işte budur benim servetim. Aşk dolu Evet, aşk dolu şu kalbim, işte budur benim servetim. Yani dünyada gözü yok bakın bu adamın, bu kadının. Bunun serveti gönlüdür kardeşim. Alın ne olursa olsun sizin olsun diyor ya. Sizin olsun. Ne kadar güzel bir kelime, ne kadar güzel. Yani bunu yorumluyoruz. İşte malım mülküm olmasın ziyanı yok. Umurumda değil kardeşim. Alın kimin olursa olsun. Ama gönlüme dokunmayın kardeşim. Yakarım sizi. Çünkü insanın aslında yaşayan bir tek e, canlı ve manevi tarafı vardır. İnsanın gönlüdür zaten. Zaten bu gönlümüz yeşerirse aslında yaşadığımız hissedilir. Yaşamak budur. Gönlünce yaşamak. Anladın mı? Yani şöyle söyleyelim, şu gönül kelimesini anlatırsak. Yani herkese harman savurup saçarak yaşamak değil maddi manevi. Yani bilinçli, tadında, özünde lezzeti tadarak yaşamaktır. Yani bilginle konuşacaksın. Bilmiyorsan susacaksın. Varsan vereceksin, yoksa vermeyeceksin. Onunla yetineceksin. Yani ayarını yapacaksınız kardeşim. Bu zor değil. Sonra kesem boş, hayat hoş. Bakın kesemiz boş. Evet. Dünyaya geldik. Birikimimiz yok. Kesemiz boş. Ee, evi arasanız hiçbir şey bulamazsınız. Belki hırsız girse bulam, lanet olsun buraya niye girdim, hiçbir şey bulamadım. Ee, hiçbir şey yok. Benden fakirler, şerefsizler diyebilirler. Sonra ne diyor? Hayat hoş ama hayat hoş. Bakın insanlar birbiriyle e, e, merhabalaşıyorlar, selamlaşıyorlar ya. O bile hani tevazu deniliyor buna. Küçük bir gülümseme insana yetiyor değil mi? Ne kadar maddiyatın çöküntüde olsun, senin e, şu insan hayat hoş denilen kelime, hani insanların bir araya gelip işte birbirlerine selam vermesi, güler yüzle davranması, gülmesi, tebessüm etmesi değil mi? Hal hatır sorması, hani e, hal, hal hatır sorup ağızdan sorsa da bile yeterli oluyor. İlla onun e, dramına, acısına veya sorununa el atmasan bile en azından bir sözde veya bir gülümseme, e, bir tebessüm yapa, yaptığın zaman onu maddi ve manevi tedavi ediyorsun zaten. Bu da e, sadece insan arasındaki diyalog değil bu.
Sosyal e, değil bu. Aynı şekilde canlı cansız hayvanlar e, varsa, bitki hayvanların her türü, hepsine bunu böyle yaklaşmamız bizim ahlaklı ve e, samimiyetimizi, doğru ve dürüstlüğümüzü ve insanlığımızı gösterir. Ahlakımızı, imanımızı arttırır. Bu yüzden bu kelime çok güzel. Hayat hoş diyor. Kesen boş ama hayat hoş. Ondan sonra ne diyor? Oraya da bir bakalım. Kesen boş, hayat hoş. Aşktan başka bu dünyada her şey boş. Bakın. Bu kişi hayatı yaşamış. Ee, gerçekten insanlara, insanlar birbiriyle muhabbeti, sevgisi, saygısından dolayı bu dünyada her şey boş diyor. Bakın ne kadar anlamlı. Aşk dolu şu kalbim, işte budur benim servetim. Kesen boş, hayat hoş, aşktan başka bu dünyada her şey boş. Yani bakın, bu dünyaya gökdelen dikin, uçaklar alın, helikopterler alın, arabaların en son model arabalara binin, en son model e, teknolojilerle, cihazlarla donatın. Sonuçta boşsunuz, boş. Anladın mı? Neden? Böyle insanları var aramızda ama huzursuzlar, rahat değiller, sağlıklı değiller, e, gönülleri, gönülleri aç. Anladın mı? Halatı sorulmayacak. Bunlar bu şeyden mahrumlar ama aman gel gör ki ne diyor şarkının devamında? Aşktan başka bu dünyada her şey boş. Yani senin gönlünde Allah inancı, doğru dürüst itikat e, inancı, değil mi? Olmadığı sürece senin o gönlün de boş kardeşim. Yani sen gönül olarak da boş isen, zaten maddi olarak da boşuz ya, gönül olarak da boş isek, hadi diyelim ki maddi olarak doluyuz, çokuz, e, varlık sahibiyiz diyelim. Ama gönlümüz boş, hem huzursuzuz, hem de keyifsiziz, hem de eksizi, eksi kişiyiz yani. O yüzden e, kendimizi tamamlamamak demektir bu. Bu da hüsran, bu da insanın dramının dile getirilmesidir. Yani bu da bir dramdır, kadın veya erkek. O yüzden bu yaşayan kişi hayatı çözmüş, demiş ki aşktan başka bu dünyada her şey boş. Yani sen şu dünyada aşkın, sadece aşkı kadın kız ilişkisi olarak anlamayalım lütfen. Geniş bakalım dedik ya daha önceki videolarımda, böyle düşünelim. Yani olay da zaten böyle. Geniş bakalım ki çerçeveyi görelim, şekillendirelim. He.
Yani aşk dediğimiz şey bize hayatta moral veren, yaşamamızı sağlayan, ondan sonra neyse hızlı hızlı bitirelim çünkü zaman geçiyor, e, otuz dört diyor. Ondan sonra aşktan başka bu dünyada her şey boş. Kısmetim bu benim, sevgim var ya ben de zenginim. Bakın kısmetim bu benim. Evet, kısmetim bu benim. Ondan sonra diyor ki sevgim var ya ben de zenginim. Sevgim var kardeşim. Evet, beş parasız olabilirim ama sevgim var, ben de zenginim. Bravo. Ondan sonra sözlerimizin geride kalanlar. Gelmedin, bekledim, senden başka hiç kimseyi sevmedim. Bakın burada sadakati gösteriyor. Bak, gelmedin diyor, bekledim seni. Gelmedin, bekledim seni. Anladın mı? Sana o kadar dil döktüm. O kadar konuştuk. Ne oldu? Ne oldu da gelmedin? Ama ona rağmen bekledim seni diyor. Gelmedin, bekledim seni. Ve sonra sadakatini tekrarlaştırıyor. Diyor ki senden başka hiç kimseyi sevmedim. Bak küsmüyor ona, küsmüyor. Yani diyor ki senden başka kim, hiç kimseyi de sevmedim diyor. Bravo yani. Büyük bir adam veya büyük bir kadın. Sonra aşkın pek ümidim, sevgim benim bütün servetim. Bakın aşkım, aşkım pek. Aşkı pek yani aşkı dinamik, kuvvetli, güçlü, sağlam. Ümidi var, güneş gibi. Hiç kimse karanlıkta bile olsa o güneşin e, ışığında durur ve aydınlanır. Sonra diyor ki sevgim benim bütün servetim. Yani sevgim benim bütün servetim. Aşkım pek, ümidim, sevgim benim bütün servetim. Başka serveti yok bu adamın, bu kadının. Bunun serveti kardeşim gönlüdür, gönlü. İmanı, ahlakı, vicdanı, kalbi. Bu maneviyatın bütün toplandığı yer burası yani. Bura ne kadar temiz. Eğer biz burayı şeytana teslim edersek maddi manevi yıkılır ve bu bizim hüsranımız olur dünyada ve ahirette. Allah bu kalemizi yıkmasın inşallah.
Bakın bu kaledir bu. Buranın ne kadar maddi maneviyatı var. Ve sonra diyor ki param yok, pulum yok. Param yok, pulum yok. Yok. Bitti. Bitti. İşte bu sözleri sizlere yorumladım. Bilmiyorum sizler ne dersiniz? otuz yedi geçiyor. Bitmek üzere. Daha var belki. Siz ne dersiniz? Bu konuda sizlerin yorumu nedir? Biz bu e, Zuhal Olcay'la bir, bir Zuhal Olcay mıdır? Kim bunu söylüyor? Zuhal'le e, Meral herhalde bu şarkıyı söylediler. O e, filmde. E, Zuhal ve Meral adında. Soy ismini ver bilmiyoruz. Belki söylüyordur orada ama e, o filmi izledik. Ben de izledim. Gerçekten bu şarkını, bu şarkının manasını bu devirde anladık. Zaten bizim eski filmlerimiz gerçekten bir şeyler ifade ediyor, bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Lütfen onları da doğru dürüst ve dikkatli bakarsanız, izlerseniz sonuna kadar e, gerçekten bizleri aydınlatmaya çalışıyorlar yani. O yüzden hayat budur. Kudurmamak lazım. Sakin olmak ve dürüst olmak lazım. O yüzden biraz su içelim. Değil mi? Pardon. Pardon ve pardon. Efendim, biz siz değerli arkadaşlarımıza, sevgili kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Thank you. Bu yayının ilk videosu da burada oldu. Artık hayırlı olsun. Artık dedik ya yavaş yavaş kaplumbağa misali başlıyoruz arkadaşlar. Siz, biz hazırız da siz hazır mısınız? Yavaş yavaş hani e, e, küçük detaylar teferruatta gizlidir derler ya. İşte bugünkü konumuz buydu. Param yok, pulum yok. Ve bu param yok, pulum yok şarkısı da bu yılı da çok güzel ifade ediyor. Sanki bu param yok, pulum yok şarkısı adeta sanki bu yılı tamamen özeti, özeti gibi. Herhalde iki bin yirmi iki yılı bu param yok, pulum yok şarkısının bir özeti, bir damgası, bir mühürü gibi gelecek herhalde. Herkes bundan kimi dertli, kimi de memnun olarak, kimi de orta şekilde faydalanacak gibi geliyor bana. Yani kimi dramını yaşayacak, kimi orta şekilde yaşayacak, kimi de faydasını görecek. Veya eksi veya artı. Evet sevgili dostlar, bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu da yirminci videomuz. Hayırlı olsun inşallah. Affedersin, özür dilerim. <clears throat> Yani demem o, demem o ki sizlerden yorum artık bu videonun altına atabilirsiniz. E, like atabilirsiniz.
Görüşlerinizi beyanda bulunabilirsiniz. Affedersiniz, e, su içtikten sonra. E, yani ne diyorsunuz kardeşler, arkadaşlar, sevgili dostlar? E, geçen de demiştik, e, Profesör Doktor Hıyarbay Yetilmez'in bir programı vardı. O programlarda bazı programları yaptık ama onlarda telif hakkı yedik müzik açtıktan dolayı. Onları silmek zorunda kaldık. Biri e, telifsiz dışı kalınca onu silmedik. O da o da ona beş bölüm çektik ama ondan sonraki o bölümleri sildik. Bir bölümünü bıraktık. O da ikinci bölümdü. Sonra Salih amcamız olacaktı. Ee, artık ona beş bölüm çekmeyeceğiz. Onun için e, bir tane bölüm yapacağız onun için. Ondan sonra son bir e, kişi daha var. O da sürprizli. O kişiyi de bir kişi olarak, yani ona da beş bölüm çekmeyeceğiz. Ona da bir bölümlük çekeceğiz. otuz dakikalık. Haber vereyim şimdi. Öyle başlayacağız yavaş yavaş. Efendim, seviyorum, saygılar. Ee, bekliyorum efendim. İnşallah e, artarız, büyürüz, büyütürüz inşallah. I love you. Thank you.